Selam Terraria ama çok zor serisinin dördüncü sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk olarak önceki bölümde ne yapmıştık? Biraz madenimizi yapmıştık. Biraz gelişmiştik. Evimiz daha tamamlanmadı. Evimizi tamamlayacağız. Aşağıya doğru madenimize devam edeceğiz. Ee, bu seriyle ilk defa karşılaşanlar için de şöyle ki oyunumuzun modu Master Mod ve karakterimizin modu da Hardcore mod. Yani öldüğümüzde oyun bitiyor ve yaşamaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Şimdi ilk başta ne yapalım? Solumuzda mor biyom var. Oraya gitmek istemiyorum. Sağa doğru gidelim. Sağda da jungle biyomu var. En iyisi kendi altımızdan kendi madenimizi yapmak gibi duruyor şu anlık. Bir tane olta yapabilirsem balık çıkmaya da balık tutmaya da gidebiliriz. E, yapabiliyorum. O güzel, tamamdır. Şimdi balık tutmaya doğru gidelim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şuraya hemen bir şöyle ufak bir iskele gibi bir yer yapsam çok güzel olur. Şu arkamızdan slime geliyor. Şöyle tutmaya başlayalım. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ben ah. Ben onu yapmak istememiştim. Gece oluyor. Eve gitmem lazım. Niye hiçbir şey çıkmıyor? Ben geri eve gidiyorum. Lan bu ne ya? Şimdi evin geri kalan odalarını tamamlayacağım. Şu an akşam oldu ve ne yapacağımı bilmiyorum. En fazla birkaç zombi falan öldürürüm. Şu anlık böyle takılıyoruz. Doğru ya, bizim madenimiz vardı. Madene inelim. Niye onu unuttum? Şöyle bu madenimize yavaştan iniyoruz. Şu solumuzda demirler var. Hemen onları toplayacağım. Şimdi buradan nasıl yukarı çıkacağız hiçbir fikrim yok ama kazmaya devam ediyorum.
Bu mağara, mağara tarzı bir yer bulduk ama aşağıda buton var ve üstte taş var. Burası tehlikeli. Buradan bir giriş yapalım. Ama buralarda bir şey yok. Tekrardan şöyle yolumuza devam edelim. Slime varsa ay boğulma. Tamam, güzel. Hala şurada slime'a ulaşamadık. O sol tarafta bir maden mi var acaba? Bir dakika, aşağı taraf parlıyor. Mavili yere mi denk geliyoruz? Bakayım. Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel. Bu slime'a hiç bulaşmayacağım. Bir dakika, ama orada maden var sanırım. Maden varsa işler değişir. Bomba atsam. Bir tane daha şöyle bomba atsam. Şimdi öncelikle buralar tehlikeli. Hemen girmeli miyim diye düşünüyorum. Bir yukarı gitsem mi? Yukarı gideyim. Sabah olmuştur hem. Şu adamlarımızla bir hoşbeş sohbet, sohbet edelim. Bir balıkçılığa tekrar çıkalım. Çünkü şu an güçsüz gibiyiz. Eşyalarımız az. Bu seferlik yeterli. Çok bir şey toplayamadık. Ama bundan da işte bir şeyler çıktı. Şimdi tekrardan aşağı doğru iniyoruz. Çokça gereksiz eşyayı kattık. Fakat ben buradan aşağı inemem. Çünkü ipim yok. Şimdi aklıma geldi. Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Bilmiyorum, ipi nereden bulacağım? Aslında ipim var, bir dakika. Şu ipleri geri dönüştüremem mi? Ee, sanırım hayır. Ha, böyle böyle. Tabii bu büyük ihtimalle etmeyecek ama gidebildiğimiz kadar bir ilk önce gidelim. Abi bölümüne geliyoruz aslında bununla.
Böyle iniyoruz. Fakat buradan daha derine de var. Kendimiz tekrardan patlatarak inebiliriz aslında. Bir sürü bombamız var. Daha var. Birazcık daha bomba atmamız gerekiyor buraya. Yolumuz bayağı azaldı ama hala yine Allah çok korkunçtu. Buradan şöyle rahatça atabilirim. Ki böyle atmam hiçbir işe yaramaz. Ben nasıl ineceğim ki? Vardı, inmekte sıkıntımız vardı. Şimdi solucan geliyor. O solucanı öldüreyim. Çünkü beni iterse aşağıya kötü olur. Ne balığı bu? Goldfish. Bu saldırmıyordu sanırım. Şu anlık mavi bölgeye, mantar bölgesine girmiş sayılırız. O bir dakika. Şomerank çıktı. Kuştan şomerank çıktı. <sighs> E, iyi. Hasarı da iyiymiş. E ben aşağı inemem şu an. Böyle bomba atacağız. Yarasanın girdiği yere bakın ya. Sonunda aşağıya indik ama saldırılar devam ediyor. Hayır hayır hayır. Şuraya etrafımı kapatacağım. Ben bu tarafa gideceğim şimdilik. Hey hey hey. Güzel. Buraya bir bomba atabiliriz.
Güzel, burada bir sandık bulduk. Açıyorum. Sonunda adam akıllı sayılabilecek bir şeyler. Aha, bir dakika. Abi bana lütfen doğru düzgün bir şeyler sat. Strong Brew. Şimdi üstümüz bayağı dolu diye eve gitmek istiyorum. Ee, çok korkunç yerlerden geçtik. Ama sonunda neyse ki evdeyiz. Bu bölümlük video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.